Mehmetçik teröre göz açtırmıyor. Irak'ın kuzeyindeki Hakurk, Gara ve Pençe-Kilit Operasyonu bölgelerinde tespit edilen 8 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesinde operasyon yapıldı. Orada da 2 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Kahraman Mehmetçik adeta bir kara bulut gibi PKK-YPG'li teröristlerin tepesinde. Mehmetçik, vatan hainlerinin başlarını inlerinden çıkarmasına fırsat vermiyor. Son olarak Irak'ın kuzeyindeki Hakurk, Gara ve Pençe-Kilit Operasyonu bölgelerinde tespit edilen teröristlere yönelik operasyon düzenlendi. Düzenlenen hava harekatıyla 8 terörist öldürüldü.
Geniş bir yaşam alanına çıkmaktadır.
Irak'ın ardından Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesinde de 2 terörist olduğu bilgisine ulaşıldı. Harekete geçen Mehmetçik 2 teröristi etkisiz hale getirdi. Toplamda 10 teröristin daha üstü çizildi.